Bilmiyorum, çok yemedim.
Gibi iniyor aşağıda.
Dur bakayım ne?
Bu soğan
Bütün Burger King'deki tüm hamburgerleri gömdük.
halkası, chicken tenders, çıtır peynir, nugget hep onlardan da alalım. Öyle bir
Bak burada daha fitmiş lan.
sipariş verdi ki T C M
Ne zaman bu video? yedi ay önce.
Hımm.
<laughs> Kızın bakışa bak.
Arkadaki kadının bakışı görüyor musun?
istiyorlar.
Abi kız nefret ediyor şu an. İçinden nasıl sövüyordur.
Kız kaçtı bence sipariş verecekti.
Öyle bir sipariş verdi ki T C M istiyorlar. <laughs> Ödeyemezsem ev aciz gelecek.
Nefret ediyor kız. Dur bak, görmüyorsunuz. Bak bak.
Arkada da bayağı sıra var ha.
Ödeyemezsem ev
Ama ayıp oğlum. Harbiden bir boşta falan gidin. Çocuk ölmüş arkada, baksana açlıktan.
aciz gelecek.
Kasada.
Masa.
<laughs> Ne küfür ediyorlar var ya, amına kodumun ayıları, ne yiyorsunuz lan falan. Uf, yenir. Ö, basar bu.
Merhaba arkadaşlar. Zaten yanlış.
Sipariş kısmına gireceğim, dur ya.
Bu beraber zaten aç arkadaşlar.
Boy farkına bak arada.
Videoya
Ben ne yapsam?
çıksam
Arkadaşlar
Ikea'da kavga ettiler zaten. Ama bir şey söyleyeceğim, edersin. Yani düşünsene açsın, bir yerde az vaktin var, yemek yiyeceksin. Önde Tuna Tavus. O menüden ver, bu menüden ver. De beş dakikada bitmez o.
yani benim adım Goril Faruk ya. Bu adam yanına gel.
olduğumuza şüphe yok.
Ben artık şüphe etmiyorum zaten.
Kucağa insan ileri ilerle.
Kapıyı aç.
Heh, dur bakayım.
Kaç tane var hamburger?
Aynen, ben de merak ediyorum.
Oo iyi ha.
Bak kız mutlu burada.
Yani
Bu kadar var mı ya?
ne var ki o kadar? <laughs> Mektup gibi iniyor aşağıda.
Bu soğan halkası, chicken tenders, çıtır peynir, nugget hep onlardan da alalım. <laughs> Arkadaşlar cidden bugün batıyoruz.
<laughs> Bunu da al.
Bu adam her geldiğinde
Oğlum çok sıra oldu lan arkada. Ben utandım amına koyayım.
Evet, evet,
batıyoruz.
Of çok rahatsız hissettim şu an kendimi ya.
rahatsız hissetmeye başladım.
Orada aslında işte oru,
Ama yani bugün ayrı mı batıyoruz?
Kenara
Arkadaşlar bedava
oranın müdürüyle
çekilip
yemek.
konuşup ayrı bir şey ayarlanabilir ya.
E, e, öyle bir şey ama ne olursa olsun bu kadar hamburger zaten içerideki mutfağı kitleyecektir oğlum bayağı bir.
Eğer çok acıkıyorsanız ve yemeği seviyorsanız Tuna abi gibi bir arkadaşınız olması lazım.
Hani sıra sıra değil de sanki on beş kişinin siparişini aynı anda almışsın gibi düşün.
Ve diyecek ki sana hadi gel video çekelim diyecek, bedava yemek.
Biz yemeği seviyoruz kardeşim ya.
Tabii. Zaten aslan besliyorsan yemeğini şey yapacaksın.
Tabi tabi aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Sipariş yüzünden arkada sıra olmuş.
İçecek diyet kola olsun.
Ya evet, diyet olsun, biz çünkü biraz di- dikkat ediyoruz beslenmemize. Şey yulaf, yulaf patatesi falan bir şey varsa.
Bak kız kız ufaktan geriliyor, bak izle kızı.
Fit patatesi, <laughs> sporcu patatesi.
Kırılmaya başladı.
Hayır de bari ona.
Olur olur.
Ya oğlum saydırma da.
Abi arkanda bekliyorlar, yapma.
Artık vakit öldürtme Tuna.
Bir klasik gurme
Vallahi iki metresi falan biri takar arkadan bak söyleyeyim böyle vücuduna falan bakmazlar.
Bir tane Whopper, bir Royal tavuk burger,
Five hours later.
Texas, Burger,
Bak burada kurulmuş.
Evet.
Köfte burger, hamburger, mega double cheese, king chicken, etli broş, tavuklu broş,
Two thousand years later.
Etli deluxe, tavuklu deluxe, crispy chicken, king beef hamburger menü. İçecek ve patatesinizi de king size yap.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha önce duymadığım isim.
<laughs> Bence soldaki takmaya geldi zaten bak bir sinirli o. Bakışı gördün mü? Tamam hayırdır birader sen.
Bir şey soracak ya o.
Patatesinizi de king size yap.
Yok lan o kolayı ya değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Daha önce duymadığım isimler duydum orada.
Paketçi ya.
Yani hiç.
Şey
Bu ne diyor yarram? <laughs> Bakışlar hep o bak.
ben bankadan telefon bekliyorum da senin telefonu verdim. Kredi çektim.
Kurye ya. Şey yani burgerın servisi olabilir.
O geliyor.
Nasıl ya?
Olur, onları da yazalım.
Bir dakika abi.
Ya iyi güldü.
<laughs>
Ne alaka?
Arkadaşlar siparişi öyle bir sipariş verdi ki T C'mi
Kız çok sinirli ya.
<laughs>
istiyorlar. <laughs>
Yasal işlem başlatıyor.
Ödeyemezsem ev aciz gelecek. <laughs> Şey, böbrekle yapabiliyor muyum ödemeyi?
İsminizi, soy isminizi ve T C'nizi alacağım.
Tuna Tavus. Burger King'den hisse aldık arkadaşlar.
Evet, onu fark ettim ben.
Kasa eyvallah.
Kasadan.
<laughs>
Bu arada orada ben olsam ben de bu tepkiye dönmüştüm yavaştan.
Evet.
Eskiden bir sipariş veriyordum.
Ya ama şey yapmış olabilir. Günahını almayalım da mesela hani video, gerçi onu da koyardı. Mesela ben şu içeriği çekiyor olsam elli defa arka dönüp arkadaşlar çok özür dilerim hani videoda ol bir şeyler derim en azından ne bileyim öperim. İşte muhabbet ederim falan. Hiç siklemediyse büyük kurulmuşlardır.
Sanki öpsen ne abi sıkıntı çıkar gibi abi.
Pizza siparişi.
Yok lan hayır şey yaparsın yine ya. Arkadaşlar videodayız.
Yumruğu koyuyor şahsı.
Şey de diyebilir sikerim senin videonu amına kodum siktir git başına.
Şöyle bir şey yapılabilir.
<laughs>
Hani tabii ekonomisini bilemem ama şöyle bir şey yapılabilir.
Tanıyorsa sıkıntı yok da.
O kadar beklettiği için mesela arka tarafı bir ısmarlar.
Ismarlayabilir.
Anladın mı? Zaten çok büyük şey ödüyorsun yani. O olabilirmiş.
İki kurye.
Bak bak arkada eksiliyorlar bak kadın da gitti.
Eskiden bir sipariş veriyordum. Pizza siparişi.
Yok yeter artık falan dedi gitti.
İki kurye getiriyordu.
<laughs>
<laughs> Yani arkadaşlar bayağı bir hamburger var burada. Ben bunları iki partta taşıyacağım herhalde. Kart çıktık. Ben bunu alamayacağım ya.
Hesap kaç hesap kaç ya?
Ben bunu birkaç sefer yapayım. Masaya taşıyalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Aa bak sabretmiş ve kasaya varmış kız.
Ben bunu birkaç sefer yapayım. Masaya taşıyalım arkadaşlar.
Bak hala küfür ederek bakıyor bu arada. <laughs>
Teşekkür ederiz. Kardeşim devamı yolda. İki, iki tepsi daha var.
Ne?
İki tepsi daha var. Geliyor, geliyor. Kolay gelsin.
Bir şey yok oğlum, Nusret bence daha yorucuydu ya.
Tabii ya.
Gerçi ekmek var bunda da çok fazla da.
Şurayı biz otursak
Kanka o zaman çok uzatmayalım.
Yok yiyemezmişiz, vazgeçtim.
Bak ben yalan bak yalansız söylüyorum. Normal şu an söylesem açken. Bak şuradaki dört taneyi löplerim. Yani hiç umurumda olmaz. Dördünü rahat yerim. İddia falan olsa beş, hadi bilemedin altıncı. Bu kadar. Burada kesilirim.
Ben de üç zorlarsam dört, belki çok abanırsam beş.
Tamam.
Yarım yerim ya.
Mert artık yiyemiyor ama hadi yarısı şu tepsiyi biz bitirdik diyelim. Sen de üç tane yesen yani yani ne bileyim ya. Yenir yenir oğlum. Normalde bak yiyorum.
Ya patateslere, içeceklere basmasak abi, iki kişi iki tepsi, şuradaki sağdaki iki tepsiyi belki bitiririz.
Her defasında bunu konuşuyoruz konuşuyoruz amına koyayım. Oturup da bir yemedik.
Bitiremezsiniz.
Millet diyor ki ya yarram konuşuyorsunuz ye o zaman.
Ba yenmez. Çok tehlikeli.
Mesela pizzasını yiyemem. Pizza beni çok tıkıyor artık.
Açız
Böyle bir şey yapacaksak sonrasına çok ağır program koyacağız.
Kalın kalın şey.
<chuckles> Çünkü bu adamlar eritir abi, biz eritemeyiz.
Onlar da eritemez bunu oğlum. Buradaki bir hamburger kaç kalori la?
Hiçbir şey eritemez.
Gerçi doğru.
Bak burada bin iki yüz bin üç yüz kalori olsa bir tanesi.
Mert sen sen çok şey yapma.
Abi burası yirmi bin kalori falan, yirmi beş bin kalori var ya.
Vardır ya.
zaten başlayalım.
Ben çok açım ya. Ben çok açım.
Bakalım şimdi. Neymiş bu? Chicken Royale diye bir şey.
Bu ne?
Bu Chicken Royale değil ama bana yanlış kapta vermişler. Herhalde
Kapta
Oğlum o hiçbir
biz
da.
zaman doğru değil. Onu göm onu.
dükkana aldığımız için rastgele sardılar şeyleri, evet.
Evet. Ben ben şeyi tahmin ediyorum. Acaba aşçı böyle diyor ya otuz tane hamburger var böyle. Ne, ne diyor acaba?
Hmm.
Bilmiyorum ama diyet kola.
Yazıyor.
Aynen hepsi tamam.
Dur bakayım nerede kesilecekler ona bakıyorum.
Rastgele neymiş lan?
Harbi bu ne? Böleyim mi bunu?
Onu bölersen Türkiye rekoru gelir o.
Steakhouse.
<laughs>
Baksana steak. <laughs>
Bölünmüyor ki. Bir ondan bir ondan.
Ee, maşallah.
Sanırsam bu vegan. Tam net tadı alamadım.
Vegan mı?
Hmm. E Burger King zaten vegan bir mağaza değil mi? Burger King mağaza değil mi lan, restoran? <laughs> Soğan halkası ye kardeşim bak.
Şimdi Mert bu videoyu da izlesen kendi yayında bak. Net
Hemen abim.
Kaçırma Mert.
sponsorluğun biter ama.
Burası, burası kaç kaloridir?
Soslar var burada.
Sana bir söyleyeyim, bence yirmi bin var.
Daha fazla.
Değil mi? Bir hamburger üç yüz kalori desek.
Bunlar var olmasın?
üç yüzden fazladır ya. Ben niye bu kadar takılıyorum her şey?
beş yüz altı yüz yok mu ya?
Bekle dur bakayım. Big King X X Large benim standart yediğim şey kaç kalori mesela? Kaç kalori? Kalori. Kalori. Ee, bin iki yüz beş kaloriymiş benim yediğim. Mesela Big King altı yüz kalori, yani iki katı tam.
Oha!
Double Big King yedi yüz otuz. Big King Junior üç yüz elli sekiz kalori. Ondan sonracığıma mesela şeye de bakalım. Texas neydi o? Senin seviyorum dediğin neydi?
Steakhouse, steakhouse.
Ha, steak steak. Steakhouse. Steakman ne ya? Steakhouse burger kaç kalori? Kalori. Steakhouse'un menüsü bin yedi yüz kaloriymiş. yüz otuz beş miligram kolesterol veriyor. yüz doksan gram karbonhidrat var.
Oh.
Mis gibi.
O! <chuckles> <laughs>
<laughs> Gayet sağlıklı baba. <laughs>
Çok sağlıklı, çok sağlıklı.
Harika, harika.
Ya mükemmel ya.
Mükemmel bir şey ya.
Bunu ben diyet için her gün iki tane yem.
Aa evet. Gerçi üç yüz kalori diyeceğim ki az önce yediğimiz bin kalori vardır ha.
Hı hı.
Şöyle minnak bir tavuk burger var. Ben bunu zaten hep yediğim bu. Her seferinde.
Aa, Prenses Boy.
E? Bu ne lan? Ben bunu yemedim hiç.
Kocaman kanka.
Devasa. Tek atabilir miyim lan buna? Deneyeyim mi?
Atarsın lan, ne var?
Çok rahat gelir.
üç, iki, bir.
Çok rahat, çok rahat.
Yanda da abla oturuyor.
<laughs> Ya da abla kibar kibar dondurmasını yiyor.
Profesyonel.
Harbiden <laughs> videonun adını değiştirelim bence.
Karbonhidrattan biraz geri kalabilirsin.
Ya bak benimki çıktı bunu.
<laughs>
Oo! Kusacağım. Çok
Bunun adabı
Bu
yediler canım.
öyle.
galiba balık burger lan.
Kusacağım amına koyayım.
Aa evet bak şöyle balık şeyi var.
Balık şeyi var, evet.
Hem tavuk hem et hem balık. Şu an benim vücudum diyor ki ne oluyor şu an, bayram ediyor yani.
Oh.
Şey videosu çekelim abi. bin kalorili
Nereden kaç uzun mu?
Gidiyorum.
bu dört tanesini koy ya, bin yirmi lira falan ekliyorlardır üstüne.
Soğan halkası koydu içine dört tane.
Bu videoya buzu içerim.
Ha içinde varmış pardon.
<laughs> Çıkın hele.
E bitti lan bayağı. Ya bu yandan geçen meçene veriyorlardır oğlum bir iki tane hamburger. Bitmez o amına koyayım. Nasıl bitiyor ya?
Yemeye başlar yani. Çok güzeldi, bir daha olmasın.
Olabilir.
Aynen Marmara ben canı çeker.
Marmara yazık.
Şimdi videoyu izleyecek.
Abi yüreği işte.
Arıyor. Dediğim gibi burası şey senin.
Yeşil ekrandır abi. <laughs>
Kameraman o kadar güzel ki.
O kavgaları varmış.